Bir Bayındır Pazar gününden merhaba arkadaşlar. Şimdi kahvaltımızı da yapacağız. Buraya geldik. Eşim bana mutfak tezgahı hazırladı.
Şeyleri değil mi? Sehpanız nerede?
Şöyle hortumdan, şu bidondan su gelecek. Bayağı beğendim. Şimdi yavaş yavaş kahvaltımızı hazırlayalım. Bir masa hazırlayacağız burada. Dilek abla patates salatası mı yaptın?
Evet.
Bayağı uğraşmışım yine. Çınar gelse ben de hazırlasam, Çınar çekse bizi. Kamerayı aynen oğluma versem. Çınar Çınar yüzüne vuracak. Bahçenin ilk biberleri.
Bahçemizden topladık bunları arkadaşlar. Yeni ilk biberlerimiz. Şimdi yerimize geldik zaten. Arkadaşlar Dilek ablamla Hülya Hanım kahvaltı hazırlıyor. Bahadır abi de bekçilik yapıyor. Öyle yani. Bakıyor evet. Kaytaran, kaytaran var mı diye.
Sopayı verin. Sopa nerede o sopa?
Sopayı da. Benim oğlum zaten yine munzurluk peşinde.
Bartu'nun peşindeyim arkadaşlar ben.
Arkadaşlar yerimiz.
Bu Dilek abla çeşmeye gidiyor.
Dilek abla.
Maydanoz yıkayacak çeşmede. Çeşmemize götür. Çeşmemize
Bidonlarımızı da doldurdular bugün. Bizim burada birazcık tepede olduğumuz için daha yerlerimizi falan oluşturamadık. Bidonlarımız böyle yerde. Bunları da yakın zamanda inşallah yukarıya alacağız. Tesisatımıza bağlayacağız.
Sen biliyor musun bunu?
Tesisatımız zaten burada hazır.
Kökünü yiyorlar değil mi?
Bağlantı yaptıktan sonra artık içeriden su alabileceğiz. Prefabrimiz burası. Böyle geldiğimizde burada kalabiliyoruz rahat bir şekilde. E, köyümüz Çenikler Köyü. Çok küçük bir köy. Büyük değil, lokal. Yani çok eski yaşlı insanlar yaşıyor. Hep gençlerden dolayı hep nüfus e, göç almış. Daha merkezi, daha yerleşim yerlerine geçmiş. Burada şeyler kalmış. Dilek ablam da <clears throat> açtım abla. Arkadaşlar şimdi kahvaltı için Dilek ablamla eşim Hülya Hanım.
Ne salatasıydı abla? Yumurta salatası. Biz şimdi yumurta salatası yapıyoruz. Yine bizim meşhur yumurta salatasını hazırlıyoruz.
Çok zor olmuyor mu Hülya Hanım?
Çok zor oluyor ama kendim için.
Kendi, kendi önüne daha fazla koy.
Bana değer diyor.
<laughs> Canım ben.
Bana bana değer. Saat bir oldu.
Evet.
Biri yirmi geçiyor.
Soframız hazır. Yine mükemmel bir sofra hazırladık. Burada yumurta salatamız. Burada patates salatamız. Şöyle manzaramız zaten harika. O zaman bize afiyet olsun. Kahvaltımızı yaptık. Şu an köyü geziyoruz. Şöyle bir yolu var. Elimde de sopa. Karşıma köpek falan çıkarsın diye korkutmak için.
İnsanlar da böyle yerlerini, aşağıda yerleri var. Yerlerini ekiyorlar. Şu an galiba domates, biber ekme zamanı. Burası da böyle köy meydanı. Yani burada köy kesimi çok fazla yaşlı olduğu için dışarılarda kimse yok. Onlar erken kalkıp bu saatlerde de uyuyorlar. Evet, yolda bir gül ağacıyla karşılaştık. Dilek ablam giriyor şimdi. Şurada bir çeşme var. Köyün çeşmesi. Abla düşme de.
Ay dikenli dikenli bunlar.
<laughs> Aynen aynen, köyünüz çok güzel. Çekiyorum abla seni.
Çekiyorlar
<laughs> Koyacağım. <laughs> Evet, yolda yorulduk. Biraz da kendimizi süsleyelim dedik. Bakımlı olalım dedik.
Güller taktık.
Böyle köydekiler bizi görüyor. Bunlar deli galiba diyor. Öyle. Şimdi komşumuza gidiyoruz. Bizi kahveye çağırdı. Komşumuzun bahçesine doğru gidiyoruz. Komşumuzun bahçesi. Kızarmaya başladı mı abla domateslerin?
Yok daha olmadı. Daha değil, baksana aç da görsün.
Hmm. Benim de böyle çıkmış ya abla, küçük küçük. Ben çeri ektim.
Ha.
Benimkiler de böyle küçük çıkmış aynen.
Ha çeriler evet. Bak bak biberlere bak. Ay maşallah maşallah. Meral bu ağacı sen ekmedin değil mi?
Yok bunlar vardı. Ağaç
Yabani armut galiba o.
Hmm.
bu şey ayvaymış herhalde. Yok
Ayva mı?
Ha.
ayva değil. Ne dedi Erhan buna? Bilmiyorum.
Bayağıdır atmıştık.
Yavru yılan.
Evet yavru bu.
Ay bu herhalde kendini
Gelmiş.
Hmm.
öldürdü ya. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İyi vallahi şükür, gelin.
Baba yılan yılan.
Ya bir canlanırsa.
Dişleri var.
Hani bakayım lan.
Küçücük dişleri var. Bak dişleri şurada.
Şu an manzaramız böyle.
Hani?
Bak gitmiş almış gelmiş.
Dişini gör.
Bakayım elindeki yılana. Şöyle anne yavrusuyla. Bri! Nasıl güzel ya. Bana ters ters bakıyor şu an. Korktum. Gidiyorum. Dediğim gibi burası dağ bayır, inek dolu.
Baksana zaten siz gidin, biz gireceğiz oraya diyor.
Şurada bir inek sürüsüne bakar mısın? Dağ bayır, inek dolu. Çok güzeller. Burada sabahtan ineklerini bırakıyorlar. İnekler otlanıyor. Sonra köy meydanında akşam toplanıyorlar. Maşallah, subhanallah. Nasıl güzel. Hello. Hello. Bana çok kötü bakıyorlar. Evet, biz yine komşumuzun yerine geldik.
Ben de toplayacağım.
Şöyle dutlar topluyoruz.
Oo, çok güzel.
Allah'ım nasıl güzel ya.
Ye anneciğim o siyahlardan topla ye.
Yok, yemeyeceğim anne.
Maşallah subhanallah.
Çınar ye lan ye.